Herkese merhaba. Ben diyetisyen Alper BÜYÜKBAYRAM. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu, bu videoda fibromiyalji hastalığında nasıl beslenilir ondan bahsedeceğim. Şimdiden videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Fibromiyalji hastalığında beslenme, sebze, meyve, kuru baklagil, tam tahıl ürünleri, bunlar neler? Arpa, yulaf, buğday, kahverengi pirinç gibi kompleks karbonhidratlardan zengin olmalıdır. Yağa örnek verirsek bitkisel yağlar, doymamış yağlardan zengin olduğu için zeytinyağı ve ayçiçek yağı olabilir. Vitaminlere örnek verecek olursak ise C vitamininden bir besin olan brokoli, A vitaminine örnek verecek olursak havuç, E vitaminine örnek verecek olursak yağlı tohumlar, B on iki vitaminine örnek verecek olursak yağsız kırmızı et, B altı vitaminine örnek verecek olursak kepekli ekmek, B üç vitaminine örnek verecek olursak fındık, B iki vitaminine örnek verecek olursak yumurta, selen, selenyuma örnek verecek olursak sarımsak, ceviz olabilir. Potasyum kaynağına örnek verecek olursak muz güzel bir örnek. Ek, ek olarak malik asit, elma, kalsiyum kaynağına örnek verecek olursak kurutulmuş meyveleri örnek verebiliriz. Kahvaltı çok önemli bir öğün. Kahvaltıyı atlamamamız gerekiyor bu beslenme şeklinde. Günde on on iki bardak su tüketimi çok önemli. Rafine şekerlerden, kolalardan, gazlı içeceklerden uzak duralım. Daha sonra fast food tarzı besinlerden uzak duralım. Günde beş gramı geçilmeyecek bir şekilde tuz alımı yapılabilir. Fibromiyalji hastalığında beslenmeler bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Siz destek verdikçe kanal daha da büyüyecek sayenizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.